Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle inanılmaz bir sürprizle karşınızdayım. Kümesime bambaşka yepyeni bir ırk aldım. Bu aldığım ırkı kümesimde hiçbir zaman görmediniz. İlk defa göreceksiniz. İnanılmaz bir hayvan. Şimdi onu sizlere göstereceğim. Göstermeden önce bu videoyu izleyen bütün arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa yararlı videolar, eğitim videoları, tedavi videoları, en önemlisi de her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için abone olsunlar. Kümesime yeni aldığım ırk bu kapağın arkasında gizli. Eminim sizler de benim kadar heyecanlısınızdır. Gerçekten bayılarak aldım, hayran kalarak aldım. Sizler de büyük bir ihtimal çok beğeneceksiniz. Bu kapağı açmadan önce aldığım ırkı tahmin edebilen arkadaşlar varsa kesinlikle yorum kısmına yazsınlar. Doğru olup olmaması hiç önemli değil arkadaşlar. Maksat videomuzda biraz eğlence olsun. Hep beraber eğlenelim. Hem de bakalım sezgileri çok yüksek olan arkadaşlar kim? Onları da görmüş olalım. Bilip bilmemek dediğim gibi önemli değil. Şimdi bu almış olduğum yeni ırkı sizlerle paylaşıyorum. Bunun gururunu duyuyorum. Bunun gibi nice minyatür ırkları kümesimde barındırmak için çaba sarf edeceğim. Yine aklıma gelmeyen minyatür ırklar, kümesimde olmayan minyatür ırkları yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni aldığım ırkı sizlerle paylaşıyorum. Paylaştım. Mükemmel bir serama arkadaşlar. Yakın bir tanıdıktan serama horoz buldum ve aldığım kişiyi de sizlerle paylaşayım. Aldığım arkadaş Facebook üzerinden Usta Hobici. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisinde yine çeşit çeşit serama var arkadaşlar. Kameraya sığdıramıyorum. Gerçekten mükemmel. Harika bir horoz.
Maşallah arkadaşlar, şunun süsüne püsüne bakın. Lütfen maşallah deyin. Normalde balta ibikten nefret ederim ama sanırım balta ibikten nefret ettiğim kısım balta ibiğin sağa sola yatmış olması. Dik duran balta ibiği nefret etmediğimi fark ettim. Gerçekten mükemmel bir horoz. Bunu heyecanla sizlerle paylaşıyorum. Kümesimde ilk defa serama var. Yani neresini sizlere anlatayım bilmiyorum ama kuyruğunun süsünü mü anlatayım, tipinin güzelliğini mi anlatayım? Gerçekten muazzam bir horoz. Şu izlemiş olduğunuz görüntü canlı olarak o kadar tatlı gözüküyor ki arkadaşlar, sizlere anlatamam. Bu arada yakın çekim yaptığım için büyük durabilir ama tamamen elimi göstereyim. Elimden bile küçük bu horozum. Ben çekimleri yakın yaptığım için ırklarım büyük gözüküyorlar. Ama sizler için net görüntü alabilmek için mecburen yakınlarında çekiyorum. Yoksa elim kadar değil bu horoz. Maşallah. Benim aklımı başımdan alan kısım kuyruğu arkadaşlar. İnanılmaz bir kuyruk yapısı var. Minnacık bir horoz ama kuyruğu kendinden büyük. Aferin oğluma. Aferin sana, kümesimin baş belası olacak gibi duruyor. Şu an tamamen işaret parmağımda duruyor. Kendisini dışarıya alacağım. Oy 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 maşallah. Elimde de öttü arkadaşlar. İnanılmaz bir horoz. Onu serbest bırakıyorum şimdi. Hop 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 hop. İlk kapışma olmayacak. Yaralamak yok.
Keşke daha önce serama besleseymişim. Aferin sana. Gel. Şuraya kon gel. Maşallah. Kocaman bir maşallah. Bekliyorum bu horoza. Kanadının boyu ayağıyla aynı hizada, tam bir serama. Bu horozumuza hep beraber bir dişi bulalım. Ben karı istiyorum der gibi oldu. Uygun fiyatta serama tavuk satan arkadaşlar varsa bu yoruma lütfen yazsınlar, bana ulaşsınlar. Gördüğünüz gibi ben eş istiyorum diyor. Horozumuza ses verelim. Uzaktan çektiğim zaman görüyorsunuz mini minnacık. İnşallah horozumuza yakışır bir eş buluruz. Şimdiden hayran kaldım kendisine. Hop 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 hop. Oba. Evet, kümese yeni gelen horozumuzu ev sahibi beğenmedi. <laughs> İnanmıyorum. Ya gerçekten mükemmel bir duygu. Ekrana sığdıramıyorum. Olağanüstü bir horozsun sen. Maşallah maşallah. İnanılmaz harika gözükmüyor mu arkadaşlar? Lütfen maşallah deyin lütfen. Maşallah. Evet arkadaşlar, kümesimize hayırlı uğurlu olsun. Kümesimizde ona güzel bir bölme hazırlayacağız.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.